Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerin merak ettiği bir soruyla yine birlikteyiz. Ve bugün diyoruz ki kartlarıma an enerjisiyle bir bakalım aklımdaki kişi neden sessiz? Niye sesi çıkmıyor? Bakalım ne yapıyor bu? Öldü mü kaldı mı? Bu sessizliğini bozacak mı? Bir soralım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi şöyle bir kartlarıma odaklanın, şöyle bir rezone olun ve tabii ki önce can sonra canan mottomuz. Bir kendinizi ve aklınızda ve kalbinizde olan kişiyi bir niyetinize alın ve sorun bakalım neden sessizsin, bu sessizliğini ne zaman bozacaksın diyerek. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar istiyorum ben diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Bakın defaten söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bu açılımlar kolektif, hepsi size uymayabilir. Ama benden ama başka birinden mutlaka kendinize bir danışmanlık alın. Gerçekten güvendiğiniz, inandığınız, bu işin uzmanı olan birinden alın. Çünkü neden? Belki de bakın bugün bireysel danışmanlıklarımdan birkaç tanesinde bunu yaşadım. Belki de hiç alakasız, artık sizinle bir bağlantısı kalmamış birine niyet alıyor olabilirsiniz. O yüzden kolektifte kendi kendinize kafanızda o kişiye bir kodlama yapmayın. O kişiye enerjinizi vermeyin. Lütfen, tamam mı? <clears throat> Anlaştık mı canım gönül dostlarım? Bu yüzden lütfen mutlaka bireysel alın. Çünkü bireyselde olay tamamen değişebiliyor. <clears throat> Pardon. <clears throat> Ve Tabii ki ilk kez denk geldiyseniz benim videolarıma, eğer ki enerjiniz de benimle uyuştuysa lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak ve tabii ki beğeniler bizim için çok kıymetli. Beğenilerinizi bırakarak yanımızda olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve şimdiden de yeni gelen herkese teşekkür ediyorum ve sevgiyle kucaklıyorum diyerek hemen kolektif enerjime en doğru cevapları verebilmek adına kartlarınızı niyet alıp seçiyorum. Ve evet, şöyle bir yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta bir de şöyle sevgili Efsun'un kartlarından da seçelim. Bakalım, ee, buradan da gelecek mesajlara bir bakalım. Aa, burada ay çok enteresan bir kart kalmış. Şöyle o kartımızı alalım. Evet. Şöyle bakalım gelen mesajlara bir niyet alalım. Konuşturma kartlarımızdan bakalım ne diyecek. Evet. Sevgili Efsun'un kartlarından bir soralım. Aklımdaki kişi neden sessiz, sessizliğini bozacak mı? Niyetini aldık. Evet. Sanırım yeterli. Şimdi hadi bakalım şöyle güzel enerjimizi gönderelim. Ve kolektifime en doğru cevaplara tekrar niyet alıyorum. Bakalım gelen mesajlar neler olacak. <clears throat> Evet. Şimdi canım gönül dostlarım, hazır mısınız? Evet, cevaplarınızı almaya bakın. Geçtiğimiz beşli zaman dilimi içerisinde ilk olarak gelen mesaj niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Şöyle göstereyim. Bu benim boşanma ve bitiş kartımdır. Şimdi ayrılık, boşanma, bitişe dair olan bir karttır. Ve bunu geçtiğimiz beşli zaman içerisinde yaşamışsınız niyet ettiğiniz kişiyle. Yani videolarım zamansız zamana niyetlidir. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren şöyle bir geçtiğimiz beş saat, beş gün, beş hafta, beş ay içi, beşinci ay ya da beşli bir tarihten beri ayrı, dargın, kırgın, bitmiş ya da şu anda küskün olduğunuz bir ilişkiye niyet almışsınız. Hatta burada korkularınız da var. Hani bu şu anda niyet ettiğiniz kişiye tamamen ayrılma korkusu, kaybetme korkusu, sadakatsizlik, güvensizlik gibi kendi iç dünyanızda yaşadığınız korkular da var. Bunu da zaten kolektifin buraya yansıtmış. Çünkü biz ne dedik? E, aklımdaki kişi ile bağlantılı e, sorduğumuz sorumuz neydi canım gönül dostlarım? Neden sessiz dedik değil mi? E burada da Kaybetme korkusu, sadakatsizlik ve güvensizlik derken yani acaba e, bu sessizliğinin altında hayatında başka biri mi var? E, başka şeylerle mi gönlünü e, eğiliyor? Başka şeylerle mi işte e, kendini teselli ediyor gibi düşünceler ve niyetler içerisinde olduğunuzda söylüyor zaten e, kartlar. Şimdi bakın. Ee, öncelikle e, ilk gelen mesaj zaten bu ayrılık, dargınlık ve kırgınlıkla gelmekle beraber yine sizin korkularınızı verdi. Ayrıca gerçekten bu ilişkide çok darlanıp bunaldığınızda verdi. Şimdi hem siz hem karşı taraf, yani aklınızdaki kişi hep başlayıp aynı noktaya gelen, başlayıp aynı noktaya gelen bir kısır döngü ve bir kaosun içinde giden bir ilişki yaşıyor imişsiniz. Ta ki bu geçtiğimiz beşli zamandan beri oluşan ayrılık, kırgınlık ya da mesafeye kadar. Şimdi canım gönül dostlarım, bakın aklınızdaki kişi neden sessiz biliyor musunuz? Öncelikle ilk gelen mesaj onun yaşadığı sıkıntılarla bağlantılı. Ee, hem sizin sizden kaynaklı olan bu ayrılıktan dolayı hem de kendi etrafındaki kişilerle bağlantılı yaşadığı düşünce, fikir ve görüş ayrılıklarından mütevellit, öyle diyelim, kaynaklı yani. Ee, çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor kendi iç dünyasında ve maddi ve manevi anlamda da, bakın belki iş hayatında, belki maddi olarak ve belki de manevi olarak bir şeylerde kendisini kısır, verimsiz, yetersiz ve eksik gördüğü bir şeyler var ve bu yüzden dolayı da bu yüzden dolayı da sıkıntılar içerisinde olduğunu net bir şekilde söylüyor kartlarım. Şimdi bu sıkıntılarından kaynaklı bir de hayatında bir denge ve düzen değişimi de mevcut. Yani bu denge ve düzen değişimi şöyle olabilir. İş değişimi olabilir, şehir değişimi olabilir. İşte e, e, boşanıyordur, evinden taşınıyordur, e, ayrılık yaşamıştır. Belki bu siz de olabilirsiniz. Bakın niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Yani hayatında genel anlamda yaşadığı bir denge ve düzeninde bir değişikliğin de olduğunu ve bundan kaynaklı da zaten belki bunlarla mücadele ettiği için de size karşı harekete geçemediğini, sessiz kaldığını, bu sıkıntılarını çözüme götürmek için uğraştığını söylüyor kartlarım. En önemlisi de kendine olan güvenini kaybetmiş. Niyet ettiğiniz kişi bakın kendine olan güvenini kaybetmiş. Çünkü sizinle bağlantılı hırs ve kıskançlık odaklı, bakın hırs ve kıskançlık odaklı bir tartışma ve bir münakaşa içerisine girdiğini de söylerken kartlarım şunu da söylüyor. Ben bu ilişkide çok mücadele verdim, savaş verdim. Yeri geldi sen de aynı şekilde mücadele ve savaş verdin ama beni çok fazla eleştiri ve kınama yağmuruna tuttun diyor size. Bakın siz aklınızdaki kişiye, niyet ettiğiniz kişiye Belki beklentilerinizi karşılamadığı için, belki de istediklerinize cevap veremediği için ya da vermediği için eleştirmiş olabilirsiniz, kınamış olabilirsiniz. İşte e, hani ondan kaynaklı belki yaşadığınız bazı sorunları e, ona farklı bir şekilde yansıtmış da olabilirsiniz. Tabi burada hep diyorum ya, kendi hayatınıza göre alın burada. Çünkü burada eleştiri, kınama gibi e, olaylardan dolayı ya da davranışlardan dolayı aklınızdaki kişinin size böyle bir mesafe koyduğu, e, belki de tedbirli davranmak zorunda kaldığını, bu yüzden de e, size karşı böyle e, sessiz kaldığını da söylüyor kartlarım. Ki en son, en son e, belki size otoriter, baskıcı ya da zalimkar davranmak zorunda kalmış. Hatta bu davranışından dolayı da belki de kendi içinde yaşadığı pişmanlıklar var. Ama tabii ki bunu size kibirli, onurlu ve gururlu tarafından dolayı yansıtamıyor ya da yansıtmıyor olabilir. Çünkü burada bundan kaynaklı kendisini geri çektiğini, yani aslında yaptığından dolayı belki de üzüntü, dediğim gibi pişmanlık yaşadığını ve burada zor durumda kaldığını, zorluk yaşadığını da veriyor ki en önemlisi bizim burada neyimiz var? Bir yeteneksiz kahramanımız var, yetersiz bakiye. Yani şimdi bu yeteneksiz kahraman diyor ki e, yani aklınızdaki kişi oluyor bu. Ee, sen bu ilişkide daha çok fedakarlık yaptın. Evet, daha çok vefakarlık yaptın. Ve bu yüzden de benden beklentilerin çok fazlaydı. Ama ben sana bunların karşılığını veremedim. Veremediğimin sebeplerinden biri de yetersiz ve eksik oluşum. Bakın canım gönül dostlarım, niyet ettiğiniz kişinin sessiz kalmasındaki en büyük etkenlerden biri de bu. Sizin istediklerinize ya da sizin taleplerinize cevap veremediği için ya da sizin karşınıza öyle güçlü, öyle bir dik gelmek istiyor ki e, bununla bağlantılı kendinde eksik gördüğü, yetersiz gördüğü ne varsa, işte belki siz ondan daha eğitimlisiniz, belki size ondan e, maddi anlamda daha güçlüsünüz, belki iş kariyer anlamında daha güçlüsünüz gibi gibi gibi. Hani bunları mecaz örnek olarak veriyorum size. Hani bu konularda belki de o e, eksik kaldığı taraflarını e, düzeltebilmek e, ya da e, hayatından işte vazgeçemediği, kurtulamadığı bağımlılıklar ya da insanlar var ise onlarla e, arasına mesafe koyabilmek ya da kurtulabilmek adına e, bir harekete geçmek istediğinden şu anda, yani belki de sizin karşınıza şöyle söyleyeyim, bakın o kadar arınmış ve temiz gelmek istiyor ki, çünkü siz her şeye rağmen e, Daha iyi niyetli, belki daha şefkatli davrandınız bu ilişkide ve bu yüzden de aslında burada güzel olan şey şu, bakın düşüncelerinde ve projelerinde e, sizinle bağlantılı bir şeyler var. Yani sizin belki de bir şeyleri hak ettiğinizi düşünüyor burada. E, çünkü bu zorluklardan çıkmak istediğini ve e, bu baskıcı tutumundan da vazgeçmek istediğini söylüyor. Çünkü sizden hala etkileniyor, hala büyüleniyor ve hala siz onun hayatının merkezindesiniz. Yani sessiz kalması ya da sizden şu anda uzak olması buna engel değil. Bunu bir kere bilin. Sadece burada en büyük handikapı, en büyük sıkıntısı aklınızdaki kişinin hayal kırıklığına uğramak ya da sizden kaynaklı bir olumsuzluk yaşamak. Bu yüzden dolayı da tedbirli ve dikkatli davranıyor, adımlarını düşünerek atıyor ve size sessizliğini bozacağı zaman içinde kartlarım ikili bir zaman diyor. Yani bu videoyu izledikten sonraki iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içinde ya da ikinci ay ya da ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir saat dilimini bekleyin diyor size kartlarım. Evet, şimdi gelen ilk mesaj, bakın ne dedik, neden sessiz? Diyor ki maddi kaynakları için, ki az önce zaten söyledim, maddi kaynaklarını arttırabilmek, güvenli bir hayata geçiş yapabilmek, bolluk ve bereketle ve size bir müjdeyle gelmek istediği için sessiz ve aynı şekilde bakın sürprizler, sürprizli haberler ve e, şanslı ya da sizin isteklerinizle bağlantılı e, harekette rahat geçebilmek adına sessizliğini korurken dinlenmeye ihtiyacı olduğunu da söylüyor kartlarım. Evet, niyet ettiğiniz kişi de gerçekten yorgun, belki bu ilişkiyle de bağlantılı, sizin kadar onun da yorgun olduğunu ve sağlıklı bir karar alabilmek için e, dinlendiğini, o takıldığınız engellerden kurtulabilmek adına e, düşünceler içerisinde olduğunu söylerken, bakın zaten akıl, şuur, mantık üçgeninde e, güzel haberler gelecek. E, belki bir kutlamada, belki bir eğlencede zaten birlikte olacaksınız. Önemli olan burada e, aklınızdaki kişinin sessizliğinde belki de e, büyüme ve gelişmeyle bağlantılı e, aşk hayatınızda, iş hayatınızda genel anlamda e, bununla bağlantılı çalışmalar yaptığını, ki son kartın aşıklar ve aşk kartının gelişi, yani burada der ki size aklınızdaki kişi zaten ikili bir zamanda harekete geçecek demiştik. Şu an Kalbinin sesini dinliyor. Yakında bir birleşme gerçekleşecek. Sadece bazı engelleri söylediğim gibi ortadan kaldırmak istiyor. Her halükarda niyet ettiğiniz kişi için ne demiştim ben zaten genel açılımımda da söylemiştim. Siz onun için hala kıymetlisiniz. Hayatınızın merkezinde ve sizden hala etkilendiğini ve büyülendiğini söylerken Aşıklar kartı da bunu teyit etti ve dedi ki aşkın zaferi sizinle olacak dedi canım gönül dostlarım. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Aklınızdaki kişinin neden sessiz olduğuyla ilgili gelen mesajlar bu şekildeydi. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.